İlahî Yardım. Müşriklerin hendek çevresindeki ısrarlı bekleyişleri devam ederken, Peygamber Efendimiz yanlarında beliren Hazreti Cebrail'i görünce, ashabına dönerek 3 kere şöyle buyurdu. Dikkat edin, Allah'tan gelen müjdeyle sevinin. Cümlelerini bitirir bitirmez de düşman ordusunun bulunduğu yerde büyük bir fırtına koptu. Çadırlar yerinden kopup uçuyor, göz gözü görmüyordu. Hava çok kararmıştı. Zaten soğuktan titremekte olan müşrikler, fırtınanın da tesiriyle iyice üşümüş ve perişan olmuşlardı. Kopan çadır iplerini bağlamaya çalışıyor, direkleri yeniden yere çakmak istiyorlardı. Ama her defasında yeni bir fırtınaya tutuluyor ve bir türlü buna imkan bulamıyorlardı. Yüce Allah'ın yardım olarak gönderdiği rüzgar, Medine'ye saldırmak isteyen müşriklerin gözlerini kumla doldurmuş ve onları dayanılmaz acılar içinde bırakmıştı. Bu son hadiseden sonra düşman ordusuna geldikleri yere dönmekten başka yapacak bir şey kalmadı. Sabah olduğunda hendeğin çevresinde tek bir düşman askeri bile yoktu. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz ashabına şöyle dedi.
Bundan böyle artık savaş için üstümüze gelenler onlar olmayacak, savaş meydanlarında belirleyici biz olacağız.
Sonra da Medine'ye dönüş emri verdi. Neredeyse bir ay süren ve Hendek adını alan bu savaş böylece bitmiş oldu.